Olay dün saat 1:30 gece oranında olmuştur herhalde. Öyle tahmin ettik, öyle duyduk. Ondan sonra sabah geldik, bir kontrol ettik, kapıyı açtık. Herhangi bir şey, yangın olup olmadığını tespit etmeye çalıştık. Perdelerin olmaması, bir de derneğin tadilatı olması bir avantaj sağlamıştır. Ayrıca camın üstündeki oteller bir yangını bertaraf etmiştir. Bu olayın derin güçlerin tahmin ediyoruz. Bu dördüncü, birinci defası, 4-5 seferdir bu vuku buluyor. Ama herhangi bir açıklama yapılmaması ve bunun failleri ortaya çıkarılması ayrı bir üzücü verici bir olay olduğunu şey yapıyoruz. İşte bu tür faaliyetlerin ortaya çıkmasını temenni ediyoruz yani. Bu saldıran bir tek defa olmamıştı. 4-5 defa arka arkaya tekrarlanması, bunu biz artık ortaya çıkmasını istiyoruz. Böyle bütün şeylerin olmasını bir daha inşallah temenni etmiyoruz. Yani gerekli yayın organları, gereken sen emniyet olsun, diğer güçler olsun. Bu işi inşallah ortaya çıkartmasını temenni ediyoruz yani.
Bu kundaklama ile ilgili polis bir inceleme başlattı mı?
Hayır, daha inceleme yapılmadı. Hatta saat 10'a geliyor şu an, 10'a yaklaşıyor. Bakarsanız görürsünüz. Saat 9'u 40 geçiyor. Herhangi bir ekip falan gelmedi incelemesi için. Bir de ayrıca bak her zaman aynı şey tekrarlanıyor. Özellikle bira şişeleri atıyorlar bu şeyleri. Sanki bunu ortaya çıkartmak istemiyorlar. Ne bize bilgi veriyorlar, herhangi bir incelemede bulunmuyorlar. Bu da ayrı bir üzücü olaydır.